Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çocuklarımızın eğlenerek oynayacağı dikkat ve koordinasyon oyunu hazırlayacağız. Oyunumuz için gerekli malzemeler 2 adet A4 kağıdı, 1 adet kalem, 1 adet makas, 3 adet kaşık ve 3 adet çatal. Oyunumuz çok keyifli bir oyun. Umarım çocuklarımız da keyifle oynarlar. Oyunumuzu hazırlamaya başlayalım. Öncelikle A4 kağıdımı ortadan ikiye katlayarak etkinliğime başlıyorum. Daha sonra tekrar ikiye katlıyorum ve aynı kağıdımı tekrar ikiye katlayarak toplamda 6 kez kağıdımı katlamış oluyorum. Daha sonra kağıdımı açarak dikkatli bir biçimde çizgilerinden kesiyorum. Bu işlemi 2 A4 kağıdıma da uyguluyorum. Ve oyunumun kartları hazır. Şimdi birlikte üstlerine çizimler yaparak oyunumuza başlayalım. Görselde gördüğümüz gibi bir kaşık, bir çatal ve bir kaşık çizdim. Her kağıdıma farklı çizimler yapıyorum. Çocuğumuzun oynayabileceği şekilde istediğiniz şekilde çizebilirsiniz. 3 kaşık ve 3 çatal olmak üzere istediğiniz şekilleri verebilirsiniz kaşık ve çatallarınıza. Ben bu şekilde çizdim. Sizler arzu ettiğiniz gibi tüm kağıtlarımıza çizebilirsiniz. Görsellerimizi de çizdiğimize göre oyunumuza başlayabiliriz. Çocuğumuzdan görsellerdeki çizimlerin aynısını kaşık çatallarla yapmasını isteyeceğiz. Sizler de çizimlerinizi istediğiniz gibi çeşitlendirin. İsterseniz daha zorlaştırabilirsiniz bu oyununuzu. Çocuğumuzun yaş seviyesine göre zorluk ve kolaylık derecesini sizler ayarlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım çocuklarımız eğlenerek oynarlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.